Merhaba arkadaşlar, Word derslerimize devam ediyoruz. Bu dersimizde gözden geçir kısmında yazım ve dil bilgisini nereden ayarlayacağız? Bunlara bakacağız. Bununla beraber Word üzerindeki genel seçenek ayarlarının, dil ayarlarının kontrollerine bakacağız. Şimdi buradayken gözden geçir tabına geliyoruz. Gözden geçirde şurayı büyütelim biraz. Büyütmek için de kontrole basarak farenizin orta kaydırak çubuğuyla ileri ya da geri yaparak büyütüp küçültebilirsiniz bu kısımlarda. Şimdi şuradayken altı çizili olan yazım hataları var gördüğünüz gibi. Daha doğrusu işte hattı, telefon hattı dediğimizde düzelecektir. Şimdi bunların abonelik İngilizce ve Türkçe uyumsuzluğu olduğu için burada bize yazım ve dil bilgisi sıkıntısı olarak çıkıyor karşımıza. Buradayken yazım ve dil bilgisine tıklıyoruz. <clears throat> Şurada yok say derseniz şayet tümünü yok say diyerek şu kısımları sizler ayarlayabilirsiniz ya da işte eğer doğrusu hangisi ise sizin yazmak istediğiniz hangisi, atıyorum bilgisayar dedim. Bunu değiştir dediğimde bilgisayar olarak değiştirebiliyorum. Şöyle yok say diyorum. Şayet sizin istediğiniz hangisi ise ona göre buradan tümünü yok say diyerek hepsi üzerinde işlem yapabilirsiniz. <clears throat> Yani en azından buradan yazım ve dil bilgisini değiştirebilirsiniz. Bunların olmasını istemiyorsanız yazım dil bilgisiyle alakalı denetlememesini söylerseniz ayarlardan, oradan sonra yazım dil bilgisi size önünüze çıkarmaz. Şu kısımdan dil ayarları için dil seçeneklerine gidiyoruz. Ya da buradan yazım denetleme dilini ayarla dediğinizde şu kısımda sizi yazım dil bilgisi seçeneklerini getiriyor. Eğer yazım ve dil bilgisi denetimi yapma derseniz tamam dediğinizde bir sonraki örneğinizde yazım ve dil bilgisini de yapmamış olacak. Bunların dışında dile geldiğimizde dil seçeneklerine tıklıyoruz. Burada genel ayarları, önce dilden bahsedelim. Dil ayarlarını değiştirmek istiyorsanız şu anda iki tane Türkçe ve İngilizce olarak yüklü bende. İngilizceyi varsayılan olarak ata dersem, ayarla dersem dil ayarlarım burada İngilizce olacak. Şuradan görüntüleme dilini de değiştirirseniz şayet şu şekilde varsayılan derseniz dili İngilizce olarak ayarlamış olacak. Bunun dışında eğer ofis sitesinden daha fazla dil görüntüleme indirme isterseniz şu kısma tıkladıktan sonra buradan indirebilirsiniz. Bunların dışında genel ayarlara da bir bakalım. Buradan ilk örnekte olduğu gibi dosyadaki işte ofis temalarını değiştirebilirsiniz. İşte açık gri yaptım mesela. Kullanıcı adınızı, baş harfinizi, başlangıç seçeneklerini değiştirirsiniz. Görüntü ayarlarınızı buradan kendiniz özelleştirebilirsiniz. Yazım denetlemesini az önce bakmıştık. Buradan da yapabilirsiniz. Yazarken yazımı denetle seçeneği var mesela. Şunu kaldırdığınızda yazım denetlemesini yapmayacaktır. Gördüğünüz gibi şu andaki bütün yazım denetlemelerini ortadan kaldırmış oldum. Tekrardan gelelim.
Yazım denetlemesini tekrar denetle dediğinizde orada hatalı olanları sizin önünüze getirecektir. Onun dışında büyük harfle yazılmış sözcükleri yok say derseniz ya da buradan yazım hatalarıyla alakalı işlem yapmak isterseniz şu kısımları kendinize göre değiştirebilirsiniz. Kaydetme seçenekleri direkt otomatik olarak gelen docx olarak sizler bunu otomatik işte atıyorum PDF gelsin. Örnek veriyorum. Atıyorum işte HTML gelsin, HTM gelsin gibi değiştirebilirsiniz. Buradan belgelerle alakalı belgenin direkt nereye kaydolacağını, onunla alakalı işlemlerinizi işte varsayılan yerel konumunu buradan değiştirip direkt masaüstü ayarlayabilirsiniz. Gelişmiş seçeneklerini, düzenleme ayarlarını aynı şekilde buradaki düzen menüsünden de bakabilirsiniz. Hepsi zaten bununla iç içe. Buradaki şerit dediği kısım şu kısım. Sizler buraya yeni eklemek isterseniz bunu değiştirebilirsiniz. Bakın bizde giriş, ekle, tasarım şu kısımda geliyor. İşte atıyorum bunları farklı eklemek isterseniz burayı da ekleyebilirsiniz. Şurada görünecek olan kısmı değiştirirsiniz. Onun dışında şu kısımda hızlı erişim çubuğu var. Şunlar gördüğünüz gibi kaydet, geri al, yinele şu kısımlar. Buraya eklemek isterseniz şu kısımdan ekle dediğinizde işte atıyorum biçim boyacısını da eklemiş olursunuz. Tamam dediğinizde buraya gördüğünüz gibi biçim boyacısı da geliyor. Yani şu kısımları da değiştirmiş oluyorsunuz genel ayarlarda.